Herkese arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba. Kanalımıza.
Evet arkadaşlar, geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın. Emre ile bugün yeni D L S videosu çektik. Haydi bakalım maça. Evet arkadaşlar, maçımız başlamak üzere. Bir an internette sıkıntı olabilir ama bir şey olmaz. Şimdi Messi'ye. Messi aradan Salah.
Ya var ya birebir.
Muhammed Salah. Ver ara pasını, Harry Kane alamadı. İstediğini yapabilir. Ve şimdi Mbappe. Mbappe alamadı. Neyse şimdi top başına De Bruyne.
Dimarco koş, Dimarco.
Orta Mbappe nerede? Harry Kane. Harry Kane. İşte arkadaşlar, korner taktiğiyle nasıl gol atılır izleyin. De Bruyne ortalar. Mbappe aşırtır ve Harry Kane'den rövaşata. Geçen bölüm arkadaşlar Mbappe'nin rövaşatasını nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Kabaye. Zaha Emre'nin yeni transferi arkadaşlar ve Salah. Salah.
Ya bak birebir gel. Bak ne oluyor gör.
Oğlum ne ya, paslaşma yapıyoruz alt tarafa.
Çalım at hadi. Adam sen çalım at hadi. Bak ağlıyorsun hemen.
Faul var arkadaşlar, faul.
Çalımı atamıyor.
Faul var, faul.
Ne? Ne?
Sarı kart.
Prese. Arkadaşlar presi de böyle hile yapıyorlar.
Hadi bakalım iki sıfır olur mu buradan?
Hayır.
Mbappe'nin ortası, Salah dışarı.
Orada. Aa, ne oldu?
Muhammed Salah. Evet arkadaşlar, bu bölüm Emre'ye karşı çok öfkeliyim çünkü kin doluyum. Ee, nasıl diyeyim? Ee, geçen bölümki maçı izlediyseniz bilirsiniz oradan. Neymar'ımı sildi. Maçı kazandı uzatmalarda, penaltılarda falan. Alakası bile yok.
Ben fakirim diye bana kötü muamele yapıyorlar.
De Bruyne'nin ortası, Mbappe'ye vurdurmadılar. Dönen top Alexandro. Şimdi yeniden De Bruyne. Son çizginin orta yapacağız mı? De Bruyne ortası ve iki sıfır. Direkt mi?
<laughs> Ne? Ne?
<laughs> Kante. N'Golo Kante. İşte gol izleyici arkadaşlar.
Vurmuyor.
Arkadaşlar çok enteresan bir gol oldu burada. Kapışmadaki en enteresan gol.
O kadar korkak oynuyor ki.
Kante bir vurdu. Direkten gol oldu. İnanılmaz gol. Çok iyi.
O kadar korkak oynuyor ki.
N'Golo Kante'nin golüyle fark ikiye çıkıyor.
Ben seninle dip dibe oynuyorum. Bak çalım atıyorum çalım.
Ya ne yapayım, adam gibi oyna sen de. Allah Allah. Öyle P U B G'deki oynadığına benzemez bu. Sarabia, Van Dijk penaltı.
Ya, ya nasıl bir hile?
Penaltı, kırmızı kart göreceğim kesin. Ve aa sarı. Abo.
Ben pres yaparım, sarı gösterir bana.
Tamam hadi dur. Oyuncunu seç de adam akıllı. Penaltı kullan. Di Marco'yla mı vuracaksın?
Hayır.
Aubameyang. What? What the fuck?
Ne?
Patricio Ederson. Oğlum Emre, korkmayla alakası yok bu oyunun.
Niye? Gel. Niye?
Zekilikle alakası var bunun.
Öyle kazanamaz mısın öyle?
Ne yapayım? Sen pasla oynayarak dene biraz, hep çalma mı gireceksin? Allah Allah. Allah arkadaşlar pas oldu. Sarabia.
Ay.
Sarabia gol attı arkadaşlar.
Ne oldu?
Ha, oraydı değil mi?
Arkadaşlar gol izliyoruz.
<laughs>
Önümüze geçme geçme, golü izleyelim. Ya Van Dijk şurada nasıl hata yapıyorsun ya?
Arkadaşlar sinirli modumu açtırtmayacaklar.
Sen dur şimdi ben sana göstereceğim senin modu.
Öyle mi?
Açtırırsan kal.
Gel. Gel. Gel bak seni nasıl...
Kırarım ayaklarını, adam ol.
Al kırmızıyı da görersin böyle.
Larry ne yapıyorsun ya? Ne kırmızısı ya? Saçma saçma hareketler.
Ya hayır hayır ya. Yanlışlıkla başka bir tuşa dokundum.
Arkadaşlar golümüz, ilk golümüz zaten Harry Kane kırmızı gördü maalesef. Çok saçma bir şekilde.
Hadi. Aubameyang.
Aubameyang, Ederson, Ederson, aman aman aman.
Ya. Ya ne? Ne? Zengin bebe ağlarsın anca. Sokağa gel bizim.
Şimdi seni bir ağlatacağım ben, göreceğim.
Bizim sokağa gel. Öğretiriz sana.
Sen futbol mu öğreteceksin bana?
Bol değil. Gerçek, gerçek, gerçek oyunu öğreteceğiz.
Sen bana futbol mu öğreteceksin?
Bu böyle oyunlar oluyor diyor ya.
Sen dur şimdi ben sana göstereceğim. Topu alsam. Hadi be Diaz ya.
Alamazsın.
Hadi be Diaz.
Ya topu al.
Arkadaşlar adam bu kadroya rağmen nasıl iyi oynuyor anlamıyorum.
Ya ne? Ya nasıl? Ya imkansız şeyler oluyor işte ya.
Cuadrado. Ya sus ya, ağlama. Arkadaşlar Pogba girdi. Bizde Messi çıktı.
Ne?
Onda da galiba Zaha çıktı. Birisi girdi ama kim bilmiyorum.
Messi niye çıkıyor?
Yoruldu ya, Messi yoruldu.
Derere kurumuş
Van Dijk. Arkadaşlar yine iki maç oynayacağız. Geçen haftaki gibi.
Ya bir sal beni.
Alexander al onu.
Şey Messi aman Messi yaklar yaşlandı.
Koş. Ap, ya kaleci çıkarıyor.
Ben çıkartmadım ki. On tane olarak çıkarttık sadece.
Ne?
Vallahi bak ben C'ye basmadım. Allah biliyor. Arkadaşlar Emre şimdi korner kullanacak. Topun başında Obama.
Ve
Orta kaleci Ederson ve taç.
<laughs>
Alexandro sakat. Ya hayır. Ya ne saçma iş bu ya.
Ne oluyor ya? Kasıyor.
Alexandro sakatlandı arkadaşlar. Tagliafico'yu aldım yerine.
Kimin yüzünden sakatlandıysa?
Aubameyang'ın pası Garcia orta. Bir vuruş dışarı. Dışarı. Sarabia kaçırdı arkadaşlar. Çok enteresan.
Kaçırma falan değil. Bu oyunun bir şeyi.
Hayır, çok bastın galiba.
Basmayla da alakası yok.
Ve arkadaşlar ilk maç bitiyor. Haydi ikinci maça. Bugün e, ikinci maçta şey oynatıyoruz.
Ne oluyor?
Yerine Ronaldo'yu oynatacağım bu kez. Harry Kane'in yerine. Ronaldo girsin de bir şovumuzu yapsın değil mi?
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Oha ne oluyor?
Ne?
Şey,
Tamam.
Ha, hiçbir şeye dokunmadım. Kendi kendine vurdu.
Oyunda bazen hileler oluyor arkadaşlar.
gol atsınlar bir şey söyleyeceğim onlara.
Elif sessiz ol bir dakika. Şimdi Kante, Ronaldo, Messi. Hadi be.
Ee, Ronaldo bir şeyler yapacaktı en son.
Yavaş dalmayı öğren biraz.
Zengin bebesi işte. Hemen ağlıyor.
Ya sus ağlama ya. Yavaş dal biraz. Şimdi Kevin De Bruyne. Al şunu o zaman. Al şunu o zaman. Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan da rövaşata yemezsin.
Arkadaşlar gören görüyor. Benim oyuncularım kötü diye Şey yapmıyor. bir ve bir gelmiyor. Kötü olmasına rağmen benimkiler.
Arkadaşlar ben öyle bir oyuncu değilim yani. Saçmalık yapıyor yani.
Ya ne alaka? Niye bir ve bir gelmiyor?
Arkadaşlar şu anda
Saçmalık ya, öyle bir şey olamaz.
bunlar kavga.
Adam akıllı oyna Emre ya. bir ve bir ne? Saçma saçma konuşuyorsun. Ee, offside.
Niye korkuyorsun?
Allah.
Bot musun?
Bu bir isteğe bağlıdır.
Bot musun da korkuyorsun?
Hayır, alakası yok, bu isteğe bağlıdır.
Ne alaka? Al bak nasıl ağlıyorsun hemen.
Hadi be Salah ya. Şimdi sana büyük mücadele yaparım, aklı şaşar senin.
Şu an yaptı ya.
Virgül.
Sus be.
Virgülmüş.
Aubameyang dikkat etmemiz lazım. Hadi Van Dijk, hadi Van Dijk. Orta, şut ve gol.
Böyle bir gol de yersin ama.
Sarabia.
Evet arkadaşlar birebir.
El, Elif Elif bile gördü. Elif ikili mücadelede kim alıyor?
Arkadaşlar adam iyi oynuyor yani, yapacak bir şeyimiz yok.
Bilemiyorum.
Güzel de gol attı. Ronaldo, Kante, Ronaldo.
Ya ikiniz
Ya!
Ya Allah, Ronaldo bile ağlıyor artık be.
Ya alakası yok. Topu çevirirken ne vuruyorsun ayağa ya?
Ya aga oraya niye geçmedin az önce
dereye sen. <laughs>
E şimdi Muhammed Salah, hadi be.
ya?
Şey, ben abimle oynarken e, o da Messi'si.
Hadi. Hadi. Aubameyang.
Aubameyang, Aubameyang dikkat.
Aubameyang gidiyor.
Aubameyang geldi.
Ya sen şikeci ya.
Ve faul yok. Hiçbir şey yok.
Şikeci bilerek.
Topa müdahale, topa müdahale.
Olsa sayar halbuki.
Sağa geçin sağa.
Ronaldo. Direkt mi oldu kalecimden döndü? Anlamadım hocam.
Benim kulaklığım nerede ya?
Arkadaşlar. Şimdi Mbappe alamadı topu.
Hadi.
Cucurella ve ilk yarı bitti. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Ronaldo, şimdi Kante, Diaz.
Ben oğlum ya.
Ronaldo, Ronaldo'nun pası, Di Marco'da kaldı top. Zeki Çelik.
B pas, C orta, A şut.
Sarabia, Kante.
Abi ne yapıyorsun?
Alexandro ne oluyor?
Ne yapıyorsun sen?
Oo, çok iyi gidiyor. on kişiyle oynuyor Emre şu arada. Orta bir kafa ve gol. Sus lan sen.
Gel Çok var ya oğlum ya.
Arkadaşlar çok saçma gol yedik ya. Nasıl oldu?
Öyle gol yersin işte. Ya nasıl oynuyorum?
Şu anda durum üç üç. Yani
Ben baba proyum.
Ben bayağıdır oynamam böyle şey.
Kevin De Bruyne.
Aa, normal mi?
Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe.
Sende var mı abi?
Mbappe.
Onunkiler çok iyi.
Aa, Ahmet.
Mbappe sıyrıldı. Orta. Salah. Kaleci Patricio.
A B ile uzaklaştıracağım.
Orta. Messi şaşırttı. Ronaldo.
Ne oldu var ya?
Ronaldo. Su yapıyor Ronaldo ama yapamıyor arkadaşlar, engelliyor. Evet arkadaşlar, Elif yapıyor burada suyu. Golümüzü yeniden izleyelim.
Çok kötü ya.
Ama izlettirmiyor arkadaşlar. iki iki oldu arkadaşlar. Ve görüyorsunuz internet çok kasıyor. Ben nasıl yedim o golleri? Messi. Messi'nin pası yine Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo.
Kaç kaldı? Çok oynuyor.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo gidiyor oraya.
Market market yapıyor.
Ronaldo'nun ortası. De Bruyne vuramadı.
Zaten şimdi.
Ay ben sana kıyamam.
Alexander Ronaldo uzun pası. Şimdi Ronaldo.
Ay ay ay.
Ronaldo. Direkt.
Kör oldum.
Hayır.
Son anda ya. Ortaya da Salah! Salah!
Kim kim geliyor ya?
Muhammed Salah. Gol izliyoruz arkadaşlar. Yeniden izliyoruz. Geçemezsin golü. Ronaldo vurdu. Kaleci hemen sekti direkten dön. Son anda
Oo.
Mbappe'nin ortası Salah. Uçarak kafayı vurdu.
Kolay bu.
Ronaldo. İkinci golümüz atan yıldızımız çıkıyor.
Bu ne biçim oldu bu tipe bak.
Canlı bomba Suarez gidiyor.
Tamam tamam.
Zaha. Aubameyang. Aubameyang top alırız ondan. Diaz. Şimdi Kante.
Oo.
Ve bitiyor maç arkadaşlar.
Hile açmış abi.
Öyle mi?
Hayır, hile falan yok.
Hile açmış.
Hile falan yok, yalan söylüyorsun.
Terbiyesiz çocuk.
Arkadaşlar hile falan yok.
Terbiyesiz ahlaksız.
Gören görüyor yani.
Evet.
Terbiyesiz ahlaksız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bilmiyorum.
Arkadaşlar maçımızı bitirdik. Emre kaybetti. Şimdi bingoya. Evet arkadaşlar, Emre takımını karıştırdı. Emre kimi koruyorsun?
Kimseye görmüyorum.
Hayır oğlum, birini korumak zorundasın.
Ronaldo'yu koru oğlum.
Kendim <laughs> Ronaldo yok ki abi.
Ya hadi, hadi seç birini hadi ya.
Garcia.
Garcia'yı koruyor arkadaşlar Emre. Ben bugün ee, forvet demek istiyorum. Sağ forvet, sağ forvet.
Forvet'te Load. <laughs>
Kim?
Sağ forvet oğlum, sağ forvet.
Sağ forvet Stancu siliniyor arkadaşlar.
Yo şey Loader'ım.
Bahane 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 Stancu. Gördüm
Tamam
Lan
onu artık.
Loader.
öyle öyle futbolcu yok yani.
Arkadaşlar Emre çok ağlıyor yani. Stancu silinecek.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar neyse. Kendinize iyi bakın.
Sesin gidiyor mu? Sesin gidiyor mu?
He aynen abi. Şu an videodayız zaten.
Bir dakika siliyorum.
Evet arkadaşlar.
Siliyorum. Sil.
Ömer abim
Arkadaşlar maalesef Loader'ı sildi yani.
Benim kulaklığım nerede?
Ben Stancu'yu silmesini söylemiştim. Neyse arkadaşlar, e, kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın.